Bilgisayarımı buraya getireyim ben. Arada oyun oynarız seninle. Aa, Behlül geliyor. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim.
Otursana.
Yok, işim var, çıkacağım. Beşir'e bakmaya geldim.
Of, düğün yaklaştıkça kimse evde durmaz oldu. Ne işin var yine?
Organizasyonla ilgileneceğim. Mekana gidip bakacağım falan öyle.
Ben de geleyim mi seninle?
Olur.
Sen nasıl olsa uyuyacaksın değil mi?
Git sen, beni düşünme.
Hemen çıkacak mısın?
Hı hı.
Üstümü değiştirene kadar bekler misin?
Çabuk ol.
Tamam, görüşürüz Beşir.
Güle güle. Ne oldu? Hallettin mi?
Senin yaptığında rezilce aşağılık bir şey biliyorsun değil mi? Onu bana verdin diye teşekkür etmemi beklemiyorsun herhalde. Çok öfkeliyim sana Beşir. Çok. En çok da kendime öfkeliyim. Bütün bunları yaşadığım için. Bugün bir kere daha utandım, ezildim, küçücük oldum. Matmazel benden önce gitmişti bankaya. Daha önce ona verilmesini istemişsin.
Evet.
O ne biliyor? Peki C D'nin içindekinden haberi var mı?
Yok. Öğrenmeyi çok istedi ama bilmiyor. C D'yi ne yaptın?
Yok ettim. Bir iz kalmadı artık. Aslında senin yüzüne bakmamam lazım bir daha. Ama tek sırdaşım sensin şu anda. Rahat ol, delil ortadan kalktı diye bir şey değişmeyecek. Ben o izleri daha önce kazıdım attım içimden. Eskiye ait hiçbir şey kalmadı bende.
Bu seni aklamıyor yine de. Yaşananları yaşanmamış kabul edemeyiz. Unutamayız da.
Ben unutacağım.
Ben de yakında bu anıları geride bırakacağım. Tamamen sessizliğe gömüleceğim. Ama sen yaşadıkça vicdanının sesini dinlemeye mahkumsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.